Evet Emre, acil demişsin.
Ha, evet komiserim. Yani tam üç kere kontrol ettim. Güneri Kalhan'ın hastaneye götürüldüğü saatlerde morg görevlisi bir cesedi morga götürüyor. Ama sonrasında bakın ne olmuş.
Ee, bir şey yok.
Ya sorun da burada ya zaten. Hiçbir şey yok.
E nasıl çıkmış bu adam morgdan?
Anlamadınız mı komiserim? Donuyor görüntü.
Emre anlasam ya ben bilişim uzmanı olurdum ya da sen işsiz kalırdın. Değil mi? Ne demek donuyor?
Akmıyor. Öylece boş koridor görüntüsüne sabitlenmiş durumda.
Ya da öbür kameralar?
Onlar da aynı şekilde. Hastane güvenliğiyle görüştüm. Dün gece tam üç saat boyunca kameralarda arıza çıkmış. Sistemden sorun çıktığını sanmışlar.
Anlaşıldı. Kasten yapılmış.
Aynen öyle.
Tamam. Evet. Nedir Emre? Çıktım telefon kayıtlarından bir şey.
Adam iki at kullanıyormuş komiserim. Üstelik ikisi de yabancı at. Haber bekliyoruz.
Ulan ne zaman gelsem bir sorun, bir problem. Yani bir kere de geldiğimde bir şey çıkmasın ya.
Banka kayıtlarına göre Güneri Bey'in üç gün önce yazdığı yüklü miktarda çeki biri bozdurmuş.
Çek kimin adını?
Maalesef hamiline. Ama Nihat Ekin diye biri bozdurmuş.
Tamam. Hemen bankayla irtibata geçin. O günün kamera kayıtlarını isteyin. İnceleyin bakalım.
Ha, istedim bile komiserim. Çeki bozduran kişiyi tespit ettik.
Vay, aferin lan. Bak bu sefer şaşırttın beni ha. İyi hadi izlet bakalım.
Tüh.
Ben şimdi sana bir masaj yaparım.
Kasetin çoğu bozulmuş ama bazı kısımları kurtarabildik.
Dinlet bakalım.
Nasıl geçti günün?
Her zamanki gibi yorucu.
Ben şimdi sana bir masaj yaparım. Tüm yorgunluğun gider.
Gel bakayım.
Bu kadar mı?
Maalesef.
Şantaj mı?
Başka ne için adamın yatak odasındaki konuşmaları kaydetsinler ki?
Gamze bantın üzerinde bir D N A bulmuş.
Kime aitmiş?
Rusya'da bazı paravan hesaplar tespit ettik. Maktul...
Maktul deme şuna.
Ölmediğine dair şüphelerimiz var.
Anlamadım.
Ya Emre Bey, sen de bunları anlamazsın işte. Git Gamze'ye sor, anlatsın. Sen bize şu hesaplardan bahset.
Tahmin ettiğimiz gibi ihaleye yolsuzluk karıştırmışlar. Paravan hesaplar da Rus mafyasıyla bağlantılı. Güner de bu hesaplardan birkaçına para yatırmış.
Vallahi işte başkomiserim. Adamın neden kendine ölü süsü vermek istediğini bulduk.
Mafyadan kaçıyor.
Aslında bir şey daha var.
Evet, adama kimlerin yardım ettiğini de bulduk. Başka sorusu olan?